Hepinize merhaba YouTube, ben Baba bunnyx1tt. Bugün sizlerle birlikte fnaf tuber's Pizzaria 2'nin ikinci trailerını izleyeceğiz. Her ilk serisi izledim. Şimdi bu kapak fotoğrafını analiz yapacak olursam görmediğim karakterler var burada FNAF Tuber bu bilmiyorum. Ama şu üstteki var bir FNAF karakteri tanıtıyor derse. Başlayalım. Telefon çalsa. Ben de sadece kısayım. Blue.
Acil durum.
Hemen ne?
Tarafından öldüm.
Aa, yerde kanal var.
Lütfen. Acele edin. O burada bana yaklaşıyor.
Kim o? Hangi YouTuber? Yaşlı mı?
Beni affet yüce Tanrım, beni affet. Seni aptal metal parçası.
Galiba robotu dövüyor. Hangisi bilmiyorum.
Tanrım affet.
Ha, işte robot orada. Bu hangi FNAF tuber? Bu hangi FNAF tuber? Gece görüşü. Bu nesi? Geçmişini hatırla. Aa, ben bunu biliyorum. Ben oyun oynadım da videosunu çekmedim ama ben bu o mekanda olmamalıydın. Hangi mekanda? Aa, Polar'da makete. Neredeyse ölecektin. Burası neresi ya? Ya bu... Seni burada. Kimler beni burada? Yaşlı mı beni burada? Düzeltecekler. Tamam, daha ki büyük o buradaki FNAF Tuber kim? Ben bunu bilmiyorum da. Belki bazılarınız biliyor ama ben bunu bilmiyorum. Neyse burası? Masa. Her şey senin için. Teşekkür ederim. Aha! Durun. Bir YouTuber gördüm. Sırada bir YouTuber. YouTuber. Tamam. Her şey senin için. Teşekkür ederim. Aha! Lubin değil mi bu? Lobin. Hani vardı ya Lobin. Öyle bir FNAF tuber vardı, yazarsanız çıkar. Ben bunu biliyorum. Ama buradaki bilmiyorum. Hangi gibi o ya? İkinci yarıya hazır mısın? FNAF tuber's Pizzaria 2. Panel. Şimdi incelemeye başladım. Panelde kamera sistemi, ses sistemi, oksijen sistemine bakabiliyoruz. Kapıya hareket etmek için doğru. Temkinli olmalısın. Oluruz kardeşim.
Güvenlik maskesi diyor. Tamam, anladım ben bunun mantığını. Eğer buraya geleceğiz. Kapıya ışık tutacağız. Eğer kapıda bir animatronik varsa ya da güvenlik maskesi takacağız. Anladım. Kolay. Güvenlik paneli de var. Dikkat etmeyin. Dinleriz. Abici bu arada hakikaten bu FNAF Tuber kim ya? Black mi? Yani ya Blank diye bir YouTube. Blank bir karakter bir yanında. Ama benim merak ettiğim şey, Virajlı oyunda olacak mı? Aha. Aa, jumpscare.
O ne lan, o ne? Bu benim.
O ne, o ne, bu benim. Bu ne demek? 2024'te bir efsane dönüyor. Ben bunu da Aykut Hamster ve çok daha fazlasıyla Türk işi 2 FNAF, Türk işi FNAF 2, Türk işi korku filmi gibi değil. Şimdi güzel fragman. Bazı Robin dışındaki YouTuber'ları tanıyamadım. FNAF tuber'ları tanıyamadım da. Bir de sondaki jumpscare atanı. Ama en merak ettiğim şey abi. Virajlı oyunda olacak mı bak. İnşallah virajlı oyunda olur ha. Valla ben virajlıyı seviyorum. Zaten birinci oyunda koymadınız. Ay Robin koyuyorsunuz. Bari virajlıyı da koyun ya. Neyse YouTube manyakları, video bu kadardı. Güzel trailer'dı. Ve buradan Berk Jix kardeşimize teşekkür ediyorum. Bu trailer'ı yaptığı için. Neyse YouTube manyakları, hepinize görüşürüz YouTube manyakları. Bay bay.